Günaycıl Mansell sevgili dinleyiciler. Günaycıl Mansell.
O Marilyn Manson değil miydi?
Marilyn Manson ayrı, Günaycıl Mansell, Nigel Mansell'ın günaydın diyeni.
Ha, ben o ikisini karıştırıyorum da hep.
Hep karıştırıyorsun, biri formüleci.
Oh yeah.
Sevgili dinleyiciler, güzide bir pazartesi gününden bir, hem yeni bir haftaya, iki, hem yeni bir güne, üç, hem yeni bir saate başlamış durumdayız.
3 4 4.
4 yok daha, ona henüz başlamadık, onu sonra söyleriz.
Daha sabahın 6.30'unda 4'e başlanır mı?
Başlanılmaz. Saatlerimiz 06.30 Cenk'ciğimin de söylediği gibi sevgili dinleyiciler ve 27 Haziran 2016 Pazartesi gününde sizlerle birlikteyiz. İstanbul'u Trafest'te bekliyoruz. Zira İstanbul uyuyor sevgili dinleyiciler.
Skandal, rezalet ve bomboş geçen bir festivalden bahsediyoruz şu an.
İstanbul horluyor.
O güzelim köprüler, o güzelim sahil yolları hepsi bomboş.
Her yer bomboş, yani insan neredeyse çıkıp yoldaki o çizgilerin üzerinden koşmak istiyorum dercesine kendini dışarı fırlatacak sevgili dinleyiciler.
Ben bayram tatiline şimdiden başlıyorum diyenleri duyar gibi oluyor muyuz?
Ben duymuyorum, hayır öyle yani duyar gibi bile olmuyorum, ben onu diyeyim.
Ben de duymuyorum. Yok, uyuyorlar çünkü.
Ama bu hafta sonuna doğru, yani Cuma gününden itibaren bunu duyabiliriz. Bu arada sevgili minimal dimalar artık üniversite sınavını falan da bitirdiler. Ah, kebabi yegah günler başlamış durumda sevgili Cenk'ciğim.
Onlar da bir şekilde bu trafeste efendim buna bağlı skandallara falan alsak. Çünkü muhtemelen yazdıkları hadi kaç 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 kaç.
Olabilir, olabilir. Uza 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 falan diye <laughs> dün ani bir şekilde uzamışlardır diye düşünüyorum. Bugün Cıvıkır'a ne gönderttik?
Bugün Avrupa Birliği ile ilgili bir haberimiz var. Zira İngiltere verdiği ani bir kararla ben çıkıyorum dedi.
Aa, çok önemli. Evet, ben çıkıyorum dedi. Sonra da aa pardon ya elim kaydı. Aslında çıkmıyordum falan gibisinden demeye başladı.
Zira biz de yıllardır tak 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 hadi çık çıkmıyor musun biz gireceğiz falan diye şey yapıyorduk. Onun üzerine iyi ben çıkıyorum dedi. Bunun üzerine bir sorumuz var.
Nihayet.
Avrupa Birliği İngiltere'nin yerine yeni ülke mi arıyor?
Ne diyorsun?
Yetkililerin şimdiden dünya haritasına bakmaya başladığı konuşuluyor. Girek mi la şeklinde bir soru yönelttik.
Bu girek mi la, yani girek mi yoksa şey mi?
En girek mi?
Hayır.
Güreş.
<laughs> Neydi öbürü? Greco'nun öbürü neydi? Serbest ha, serbest mi?
Serbest.
Şeklinde, yani bir Yunan mı manası, yani Yunanlılar mı girsin anlamında bir soru yönelttin sanırım Cenk'ciğim.
Her duyduğun gireki Yunan zanneden bir arkadaşımızsın. Tebrik ediyorum.
Rica ederim. Ayrıca sevgili dinleyiciler, bugün biliyorsunuz havamız ufaktan böyle bir mırın kırın yağsam mı? Sabaha kadar 3-5 yağdım ama şimdi biraz daha şey yapsam mı acaba falan gibisinden böyle bir durumda, yani insanın sinirleri bozuluyor, tepesi atıyor.
Evet, o yüzden de havayı koklayalım. Biraz hırpaladın.
Biraz hırpalayacağım gelince, daha henüz hırpalamadım. Saat 6.43 olmuş, hala millet uyuyor. Ne bir festival, ne bir trafest, ne bir İstanbul'da yoğunlaşma, trafik, kızarma.
Ondan sonra neden herkes geç kalkıyor?
Sonra da niye işler yürümüyor, akşam niye işi bu saat oldu, işim bitmedi, neden işe geç kaldım falan, böyle bahaneler bahaneler.
İşte bunun için bak mesela Amerika'da motivasyon guruları var. Bildin mi Erdil?
Motivasyon gurusu mu? Motivasyon gurusu kuruyorum.
Bu amcalar işte motive ediyorlar seni falan. Hadi bakalım sabah 6.30'da kalk, 5'te kalk, 4'te kalk neyse. Ondan sonra onun üzerinden yürüyor gidiyor.
<laughs> Neyin üzerinde? Yani kendine motivasyon mu? Kendine gaza getirmeye biz motivasyon diyoruz anladığım kadarıyla.
Evet, bu amcalardan bir tanesi geçen gün 40 kişi hastanelik etmiş.
Tony Robbins adlı amcamızdan bahsediyorsun da anladığım kadarıyla.
Tanıyorsun.
Evet, biraz bilirim kendisini.
You know Tony?
Yeah, I know. Sevgili dinleyiciler, Tony Robbins sevgili Cenk Çiğim'in de söylediği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde demiş ki içindeki enerjiyi, pardon, içindeki gücü serbest bırak etkinliği yapacağım demiş. 40 kişi katılmış etkinliğe ve o 40 kişi de sevgili kömürün, köz halindeki kömürün üzerinde yürüdükten sonra hastaneye kaldırılmış.
Buna mangal adını veriyoruz.
<laughs> Yani iyi de
Esasen bizim burada çok sık uyguladığımız bir motivasyon şekli.
güzel ama ayak mangalını kim sever Allah kahretmesin. Ya onun üzerinde yürüyeceğinize koysaydınız danayı, <laughs> kebabı.
Dana yürüseydi diyorsun.
Hayır ya, Eurosader. Yani
Yürüseydir mı dedin?
<laughs>
Eskilerden hatırlarız yürüseydirleri. Şimdi <laughs> içindeki gücü serbest bırak dediğine göre o zaman o kömürleri yakmayacaksın.
danayı çevirseydiniz şöyle güzelce yeseydiniz.
Adam içindeki gücü serbest bırakıp kömürleri kendi kor haline getirecek.
Ya da şöyle bir şey, yani içindeki gücü serbest bırak söyleminden ve karşımızda bir de kor halindeki mangaldan benim anladığım hani şunu tükürüğünüzle söndürün <laughs> şeklinde bir şey olmalıydı ya, ben öyle bir şey yapardım en azından.
Ya da yani eğer o kadar mangal varsa, içindeki gücü serbest bırak varsa, hani buradaki et anca bize yeter, sen git kardeşim şuradan bir döner möner al gibi bir şey algılarım ben.
Evet. Bu arada olaya Dallas itfaiyesinin <laughs> müdahale etmiş olması da gerçekten enteresan. İtfaiyeden Jason Evans katılımcıların korların üzerinde yürümelerinin istendiği ve bu denemenin hastanede sonlandığını belirtmiş.
40 kişi hastanelik olmuş bu arada bu denemede.
Zaten yürüyen de 40 kişi değil mi? Katılan 40 kişi. <laughs> Yani.
Bir öncekinde de 21 kişi. Yani daha öncekindeki 21 kişi.
Ha, daha önce de yapmış. Ama hakkını yemeyelim. Totalde 6000 kişiyi yürütmüş bu arkadaşımız.
Bir nevi Jaws 1, Jaws 2, Jaws 3 gibi yani bu sefer olacak yani bir sonrakinde de 60 kişi.
Evet. Bakalım hadi hayırlısı, daha haberlerini bekliyoruz Tony Robbins.
Ben yürürüm ama.
Ben de yürürüm. Ben istersen şimdi yürüyeyim.
Yürü bakayım.
Saatlerimiz 7.06 sevgili dinleyiciler. Pazartesi günü 27 Haziran 2016'da sizlerle birlikteyiz. Power FM'de ve sevgili müzik dilberimiz, canımız ve ciğerimiz de bizlerle birlikte.
Canımız diyebiliriz. Ne olmuş dedikodu sabah sabah?
Sabah dedikodularını hemen bakalım neler olmuş, şöyle bir görelim.
Glastonbury Festivali'nde sahne
Bir dakika, göremedik, başını duyamadık, bir daha dinleyelim.
Glastonbury.
Hafta sonunda gerçekleşen Glastonbury Festivali'nde sahneye birbirinden ünlü isimler çıkarken
Bu Glastonbury bir tür orman çileği değil mi?
Evet, Orman Çileği Festivali fakat birbirinden ünlü isimlerin sahneye çıkması gerçekten güzel bir denk gelim olmuş.
<laughs> Evet ya, birbirinden ünlü ama hangisinin hangisinden ünlü olduğuyla ilgili bir bilgi verilmemiş.
Evet.
Muse performansıyla çok konuşuldu. Grup konsere son albümü Drones'da yer alan Psycho şarkısıyla başlarken
Muse sevdiğimiz bir dostumuz mudur?
Muse eskiden sevdiğimiz, daha sonra herhalde yaş ilerledikçe tamam hep aynı şey yapıyorsun dediğimiz bir güruhtur.
Ve artık dinlemeyi kestiğimiz bir dostumuz mudur?
Gibilerisinden anlarısı.
O yüzden mi Psycho'yu bilmiyoruz? Hani başlangıç şarkılarını.
Psycho'yu biliyoruz ama yine de pek beğenmiyoruz.
Bronz albümünü biliyor muyuz?
Biliyoruz.
Öyle albüm ismi olur mu?
Olur.
ikinci şarkıda grubun solisti Matt Bellamy gitarını yere fırlatarak kırdı.
Evet. <laughs> Bu ne böyle? İkide bir teli kopuyor. İğrenç çalıyorum. Çalmayacağım seni.
Yetti artık, canıma tak etti.
Henüz ikinci şarkıda kırmış olması bir şarkının, yani ilk şarkıyı hiç beğenmemiş olduğu anlamına göre bu bir grubun liderine bir mesaj sanırım.
Sanırım ya da kuliste konuşmuşlar. Gitarı hangi şarkıda kırayım? Abi ikincide kır.
İkinci de kır, sonra bir daha uğraşmıyorum, aradan çıksın o iş falan diye, ama bütün gücünü ona harcadığı için sonra enerji kalmamıştır zavallı adamda.
Ama gitar kırmak çok eskide kalmadı mı? Iron Maiden abilerimiz falan yapardı tamam da.
Yani canım şimdi o zaman gitarlar zor kırılıyordu. Şimdi gitarlar 2 dakikada paramparça oluyordur diye düşünüyorum.
Vay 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 vay.
Hayranlarını şoke eden bu hareket sonrasında yeni gitarını alan Bellamy grupla muhteşem bir performansa imza attı.
Evet, dikkat edersen o kadar eski bir şey değil. Çünkü hayranlar hala şoke oluyor böyle bir <laughs> saçma bir harekete.
Neyi kırdı? Gitarı mı kırdı?
<laughs> Ne bu, ne şoke oldum. Şimdi ne yapacak? Yani son şarkı mıydı? Bundan sonra sadece bas mı çalacaklar?
Evet, olmamış Glastonbury.
<laughs> Seslendirmemi beğendin mi?
Beğenmedim.
Kanye West yeni video klibi Famous'ın ön gösterimiyle olay yarattı. Klip aynı yatakta Kanye West, Kim Kardashian, Taylor Swift, Donald Trump, Chris Brown ve George Bush gibi birçok ismin çırılçıplak yattığı bir görüntüyle başlarken
Bu ne yatağı? <laughs> Nasıl bir yatak? <laughs> Sonuçta 30 kişi falan saydığına göre herhalde ne bileyim beşamel soslu bilmem ne yatağında olabilir.
Politika yatağı olabilir belki. Bak bak bak.
Allah Allah, mesajlar mesajlar.
West klip için insanların bana dava açabileceğini biliyorum. Hiç vakit kaybetmesinler demişti.
Aha, bana dava açmaları için klip yaptım demeye getiriyor.
Hiç vakit kaybetmesinler ki yani biz de biraz daha konuşalım falan gibilerisinden.
Evet.
Chris Brown klip için olumsuz bir yorum yapmazken Taylor Swift'in çok sinirlendiği belirtildi.
Evet, Taylor Swift'in çok sinirlendiğini biraz işkembeden belirtilmiş gibi duruyor hani yani you know.
Ben de sinirlendim, ondan hiç bahsedilmemiş.
Ben daha yeni sinirleniyorum, bir sonraki haberde bahsedilsin istiyorum. Bu tarz senkoplu şarkılarda figürlerin biraz elektrik boogie'yi andırıyor, evet, kabul ediyorum hocam.
Ama işte yanlış yani kıyafetle uymuyor.
Evet, yani elektrik boogie'ye uygun bir eşofman bulamadım.
Independence Day adlı filmi hepimiz hatırlarız. Uzun yıl öncesinden yine patriotik bir film. Bu Amerikalılar doğru düzgün bilim kurgu çekemiyorlar şeklinde eleştiri oklarıma.
Evet. 4th of July değil mi?
Hı?
4th of July.
4th of July yani evet, Temmuz'un kalesi.
Fortress of July diyorsun.
Bu kez Kurtuluş Günü 2'yi çekmiş bu arkadaşlarımız. Independence Day Resurgence.
Ney?
Ney?
Ne Independence Day ne?
Yeni tehdit.
Hayır, o İngilizcesini öğrenebilirim.
Resurgence.
Resurgence mı?
Yes.
Aa, ilk kez böyle bir kelime duyuyorum İngilizce'de.
119 dakika.
119 dakika oldukça kallavi bir süre hocam.
Kallavi bir süre. Ne oluyor? Şimdi ilk filmde hatırlarsan Will Smith vardı.
Uzaylılar bir şeyler geliyordu galiba.
Will Smith gidip onu bunu falan dövüyordu. Fakat orada bir genius vardı. Jeff Goldblum.
Evet.
O da diyordu ki neden bunların bilgisayarına virüs sokuşturmuyoruz? O yıllarda bilgisayar virüsleri yeni bulunmuştu tabii.
Çok revaçta yeni virüsler.
Bunlar gidip bunların ana gemisine virüsü yerleştirip kaçmışlardı. Uzaylıları da orada yok etmişlerdi.
Bu hani Will Smith'in pilot olduğu ve Dobank diye uçağının düşüp paraşütle atladığı film değil mi?
Daha sonra da yine kendisi pilot olup yanında Jeff Goldblum'la
Trafik tıkanıyor falan, millet kaçmaya çalışıyor. Allah! Peki bu sefer kimler istila ediyor Amerika'yı?
virüsü yerleştirdiydi. Bu sefer şimdi bizimkiler onlardan da yani uzaylılar yendikleri uzaylılardan aldıkları teknolojiyle savunmayı iyice bir kanıtmışlar.
Urf derecesinde.
Ay'a üs açmışlar, onu yapmışlar, bunu yapmışlar ve fakat
Halbuki en iyi savunma saldırıdır.
evet geçen bölümde yani geçen ilk filmde uzaylılar yok olmadan önce maalesef kendi yuvalarına yardım sinyali göndermişler.
Kraliçeyi burada mı bırakmışlar yoksa? Kraliçe uzaylı.
Yardım sinyalini alan uzaylılar da 20 sene sonra bir dakika hop bizim arkadaşlarımıza burada bir legalega olmuş şeklinde mekanın çıkışına geliyorlar.
<laughs> Niye 20 yıl sonra alıyorlar sinyali? Yani daha yeni mi aktive oluyor?
Canım almışlar herhalde öncesinden ama hazırlanıyorlar filan herhalde.
20 yılı bulmuş tabii gelmeleri.
Evet.
Peki filmin başında geçen bölümün özetini <laughs> kısaca bir izliyor muyuz? Yani hani
İzlemiyoruz ama Jeff Goldblum tekrar oynamış. Will Smith yok çok şükür.
Will Smith'in yerine kim var? Ya da onun yeri diye bir şey var mı?
Başka birini bulmuşlardır. Ondan sonra bunlar herhalde bunları bir daha yenecekler bu uzaylıları. Sonra hadi üçüncüyü bekle.
Bir daha inecek. Evet, üçüncüyü de bir 20 yıl sonra bekleyeceğiz desek yani böyle böyle bu 20 yılda bir gider. Bir gelenek haline alır diye düşünüyorum.
Evet ya 19 dakika olsa tamam ama 119 dakika deyince bana orada bir kal gelir.
Olacak iş değil. Sanırım filmin sonundaki galeyandan dolayı hepimiz Amerikalı hissedeceğiz değil mi Cenk'ciğim?
Patriotiz.
Evet, anlıyorum. Saatlerimiz 7.39 sevgili dinleyiciler ve çok önemli bir bölümle karşınızdayız. Sevgili Cenk şu an henüz figürlerine devam ediyor. Bitti mi Cenk'ciğim? Hadi otur artık. Nefes nefese kalacaksın. Tamam mısın?
Tamam.
Dans modu bitti burada.
Bitti. Biraz enerjimi topladım.
Yarışmaya
Beynime kan gönderdim.
<laughs> evet, tebrik ediyorum. O yüzden kafanın üzerinde saatlerce döndün.
Hazır mısın yarışmamıza?
Hazırım.
Peki hafta sonu şöyle bir haber turu yaptın mı? Neler olmuş, neler bitmiş?
Haber turu yapmadım çünkü yani denizdeki balığın pazarlığı olmaz diye düşündüm. Yani sizin soracağınız soru nedir ne değildir acaba o mudur bu mudur diye onunla uğraşacağım ama ben kendi bilgilerimden yola çıkarak cevap vereceğim.
Ya ilginç bir düşünce. Peki annenin bugüne has bir tavsiyesi oldu mu Cenk'ciğim?
O dedi zaten denizdeki balığın oğlum pazarlığı olmaz dedi.
Sen de ne balığı anne falan demişsin anladığım kadarıyla.
Soruya geçelim.
<laughs> Sorumuz şöyle. Türkiye'nin 1484 kilometre ile en uzun kıyı şeridine sahip Muğla'daki plajların dolmaya başlamasının sebebi nedir?
Neyin?
Plajların.
1484 İstanbul'un kurtuluşu.
Hayır. Onu sormuyoruz. Yani Türkiye'nin 1484 kilometre uzunluğundaki o en uzun plajlara sahip Muğla'sının, Muğla ilinin plajları neden doldu?
Neden doldu?
Dolmaya başladı.
Neyle doldu?
İşte plaj neyle dolarsa artık soruyla ilgili çok fazla bilgi veremiyorum Cenk'ciğim.
Peki o zaman şıklardan gidelim. Yani bence bina olabilir.
Üşenni. Evet. A. Okulların tatile girmesi.
Okulların tatile girmesiyle plaj dolmaz.
Öyle mi?
Dolmaz.
Peki.
Devam.
B. Gelgit olayı.
Olabilir. Çünkü gelgitle beraber deniz yükseliyor. Yükseldiği anda plajları dolduruyor, sonra geri çekiliyor.
Peki. C. İngilizlerin Avrupa Birliği'nden çıkması.
Bu da olabilir. Bu da son günlerde gündemde olan bir şey.
Peki. Ve son olarak D. İnşaat sektörünün kumsallara taşınması.
Bu en mantıklısı benim ilk başta da söylediğim ve yer yer konuşmalarımda yer verdiğim bir konu.
Allah Allah, konuşma yaptığını hiç duymamıştım daha önce.
Seminerlere ve konferanslara katılıyorum.
Seminer yani yarı konuşma yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, geçtiğimiz günlerde de Bodrum'da bir gece kulübünde sahne aldım.
Gece kulübünde sahne alıp çarpık yapılaşmaya mı yer verdin?
Yani çeşitli şarkılar çalıp arada da mikrofondan konuşuyorum.
İnşaat sektörü neden kumsallara?
İnternet fenomeni olma yolunda ilerliyorum ben de.
Tebrik ediyorum.
Gel git diyeceğim.
Yine saatlerce konuşup ters köşe yaptırdın bizi. Bravo Cenk'ciğim. Son kararın mı?
Son karar.
Maalesef doğru cevap okulların tatile girmesi olacaktı.
Ne alakası var?
Yani çocuklar üşüşüyor işte, aileler. Hadi çocuklar hemen bırak o karneyi evde, at çantayı gidiyoruz.
Turist murist?
<laughs> Turist falan yok canım. Ne turisti, direkt hücum ediyoruz şeye. 7.45 vapuruna yetişecek olan dostlarımız artık acele etmesinler. Gerek Kadıköy'den gerek Beşiktaş'tan vapur Kıyı iskeleden ayrıldı sevgili dinleyiciler.
İstikrarsız kaptanımız Dil Uygan konuştu. İstikrarsız kaptan.
Aa, o eski şarkımızı ne kadar güzeldi, canımdı benimdi.
Ya.
Sevgili dinleyiciler, şöyle bir haberlerimize baktığımızda bir de ne görelim, öyle değil mi Cenk'ciğim?
Facebook güvenliğinizi 8 adımda maksimuma çıkarın diye bir haber var. Fakat o 8 adım çok uzun olduğu için direkt vazgeçiyoruz.
Evet, o yüzden hiçbir zaman Facebook güvenliğimiz maksimuma çıkmayacak, minimumda kalacak. Herkes bizi hackleyecek sevgili dinleyiciler.
Ama şöyle bir durum var. Rihanna'nın durumu iyi değil. Çünkü Wembley Stadyumunda konser vermiş. Fakat stadın yarısından çoğu boş. Bu ne Rihanna?
Tabii yani sonuçta Brexit'in olduğu günlerde gidip de orada konser verirlerse biz Avrupa Birliği'nden çıktık, oradan çıkıp şimdi konsere mi gireceğiz diye düşünen İngilizler böyle bir tavır sergileyeceklerdir.
Acaba Rihanna konserini AB zanneden İngilizler olmuş olabilir mi?
Olabilir, çünkü Google'da çok fazla AB nedir, Europe, what is European Union yazan İngilizler Google'ın bir kafa bulucu şeysine geldilerse çalışanına Wembley'dir, konserdir falan gibi yanıtlar almış olabilirler.
Bir referandum var ama bu neydi, referandum neydi diye de aratmış olabilirler.
O da olabilir. Bu arada İrlanda'da, yani İngiltere demişken biraz da İrlanda'ya hemen yakınına geçelim. Başka bir adaya Cenk'ciğim.
Vay be.
Nasıl haber bağlamı yaptım?
Haber turunun bu kadarı.
İrlanda'nın dur bakayım neresiymiş? Drakerat'ı isimli bir yerleşim yerinde, bir bölgesinde.
Bataklıkta.
Evet, orada bir bataklıkta 2000 yıllık bir böyle koca bir gaya büyüklüğünde tereyağı bulunmuş. Üstelik yenilebilir durumda.
Yani evde yemeyin demişler ama bence bu çok anormal değil.
Canım zaten eve götürecek değiliz, orada lüpletiriz.
Yani çıkışta bana gel istiyorsan benim dolapta da en az bir 7-8 senelik tereyağı var.
Olur mu canım? 7-8 senelik diye o zamanların ya 2000 yıl öncesinin tereyağı, yani düşünsene milattan önceye neredeyse ait tereyağı çok daha doğal olacaktır yani.
Sağlıklı tabii.
Tabii
Kuyruk yağından yapmışlardır onu hem de.
o zamanın koyunları, develeri.
Peki başka bir şey bulmamışlar mı yanında?
Meşhur İrlanda devesi.
Bal, ekmek, efendim yumurta.
Yani muhtemelen onları lüpletip tereyağını da bataklığa koyalım.
Ya ben olsam hani bataklıkta serpme İrlanda kahvaltısı bulundu falan diye yazardım. Hani havası olsun.
<laughs> Evet, güzel olabilirmiş. Yani bunu niye bataklığa koymuşlar? Yoksa orası 2000 yıl önce belki de bir buzdolabıydı. Yani bataklık değildi. Daha sonradan bataklık oldu.
Tabii canım.
Bir de bataklıklar tereyağlarını koruyan ve bozulmasını engelleyen yapılar mıdır Cenk'ciğim?
Yani sen bir yerde tereyağı tutuyorsan orası ileride bataklık oluyor diye bir söylenti vardır.
Demek ki bir şeyi saklamak için, taze saklamak için önemli olan niyetimiz. Eğer iyi niyetle, saklamak niyetiyle oraya koyarsak 2000 yıl bile durabilir diye düşünüyorum. Yeter ki doğal olsun.
Ama bilerek saklamıyoruz değil mi?
Yok.
Ya benden saklamıyorsun mesela, evde senin bir şeyler vardı.
Tereyağını ben kimseden saklamam. Herkesin önünde yerim diye düşünüyorum.
Adana dürüm vardı, o ne oldu?
Dürüm duruyor. O da duruyor.
Onu biraz benden sakladığın gibi.
Yok, o da duruyordur, biraz var. 8-8 beraberlik devam ederken Power FM'de de Son derece önemli dakikalarda sevgili Cenk'le birlikteyim. Cenk'ciğim merhaba.
Merhabalar. Bu 8-8'lik beraberlik sanırım saat ve dakika arasındaki o onulmaz çarpışma.
Uyum. Uyum, evet, saat ve dakika arasındaki sadece bir dakika süren o uyum ama ondan sonra yine düşmanlık baş gösterecek.
Vay be.
Evet sevgili dinleyicilerimize Gorgon kızımız gurbetten haberler göndermiş. Bir bakalım neler göndermiş.
Babasını şikayet etmek için polisi aradı. Geçtiğimiz haftalarda ABD'nin Massachusetts eyaletinden
Massachusetts eyaleti.
Massachusetts.
Evet, ilginç bir eyalet.
Buna biz genelde Massachusetts ya da Massachusetts falan demez miyiz?
Küçükken de öyle derdik, büyüdük hala öyle diyoruz. Massachusetts.
bir aile babası 6 yaşındaki oğluyla arabayla gidiyordu. Yolculuk
6 yaşındaki oğlu ve arabası, bir insanın daha ne ister değil mi bir baba?
Evet.
sırasında baba kırmızı ışıkta durmak yerine geçti. Olay anında tepki vermeyen çocuk ise eve gelir gelmez polisi arayıp babasını şikayet etti.
Hain evlat diye biz bu velede diyor muyuz Cenk'ciğim?
Evet dememiz gerekiyor gibi duruyor yani.
Veledizyak. Çünkü yani baba ne yapıyorsun, kırmızı yanıyordu, geri dön geri geri falan diyeceğine.
Demek ki Amerika'da FBI evlere çocuk yerleştirmeye başlamış.
Ya da çocuklara fahri trafik polisliği falan verdiyse.
Evet, sen federal misin? Are you a Fed? Hey come on demiştir babası da.
Polis memuru babasıyla konuşmak istediğini söyleyince baba işlediği suç için özür diledi ve
İyi de polis memuru babasıyla konuşuyorsa konuşsun, niye bu aileye bildiriyor ben babamla konuşmak istiyorum diye.
Bir şey demiyorum bak, dikkat et.
olay tatlıya bağlandı. Çocuğa neden babasını şikayet ettiği sorulduğunda ben polis olmak istiyorum, büyüyünce babam gibi yapanları hapise koyacağım dedi.
<laughs> Evet gerçekten çocuk babasına mı bir ders vermiş yoksa kendisi bir şeyleri mi ispatlamaya çalışıyor, tam anlaşılamadı.
Evet. Burada tabii sopalık detected dememiz lazım.
Herhalde 3-5 silleyi muazzama inmiştir diye düşünüyorum Veledizyak'a. Ne dersin?
Yani olabilir ama iş tatlıya bağlandıysa bence şerbetli bir tatlıya bağlanması daha mantıklı yani <laughs> sütlü yerine.
Peki bu arkadaşımız acaba ceza ne kadar ceza ödemiş? Yani oğlu ihbar ettiği için bence ceza almaması lazımdı polisin. Ya da cezayı oğluna versin hani harçlık anlamında.
Polisin ceza almaması. Yok canım, almıştır illaki de indirimli almıştır yani.
İndirimdir, carttır, curttur diyoruz.
Aman.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz 8.18'i gösteriyor ve Power FM'desiniz. Suffocated Press Haber Ajansı'nda sizlerle birlikteyiz. İşte Cevval muhabirimiz Cenk. Bakalım dünyanın neresinde Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Canım Cenk'im benim sesim biraz kısık geldi. Ne oldu hayırdır?
Uzaklardayım ondandır ya.
Neredesin yine?
Ya bu Tultepec köyündeyim ya.
Ney?
Tultepec köyü.
Tultepec mi?
Ha.
Neresi orası, ülkemizde misin?
Yok, Meksiko.
Meksiko'da da mı bizim köylerimizden var?
Yani Meksiko'ya bağlı işte buralar.
Oradan.
Meksiko'ya bağlı. Ha, anladım. Tultepek. <laughs> Evet, ilginç. Ne yapıyorsun orada?
Ne yapalım ya, mamut fosili bulduk abi galiba, bir şeyler bulduk falan diye aradılar da fırladım geldim.
Allah Allah, dünyanın her yerinde seni tanıyorlar. Tebrik ediyorum Cenk'ciğim.
He, bunlar tabii bu şeyle sen söyle, yok martapikördür yok kepçedir falan onlarla dalmışlar, dedim olur mu? Ben hemen çünkü yanımda benim küçük çantayı da getirdim.
Hiç kıymet yok.
Ben çünkü öyle şeyle kazmam biliyorsun, martapikörle falan.
Evet.
Küçük fırçayla falan böyle fırçalıya fırçalıya kazıyorum.
Ama çok hızlısın anladığım kadarıyla. Bayağı bir 2 metre aşağı inmişsin.
Yok onlar daha evvel bir inmişler biraz. Ondan sonra dedim durun.
Ha,
Çünkü bir tane kemik kalıntısı ben hemen orada gördüm tabii.
tespit ettim.
Göz aşina.
Peki mamut olduğunu sen mi anladın?
He. Zaten sen de görsen sen de anlarsın mamut olduğunu.
Anlar mıyım? Ha.
Anlarsın yani, ya da zaten dev deniz ayısı falan dersin hani.
Ne durumda mamutçuk?
İyi durumda sağ ol. Emekli olmak üzereymiş. İşte bir bağlanır mı falan filan diyor. Ne diyorsun, ne iyi durumda mı?
<laughs> Hayır yani ne durumda ya, sonuçta toprağın altından böyle fosiller bulundu mu bazıları işte yarısı eksik, çok yıpranmış falan oluyor. Hani bu iyi mi korunmuş, ne durumda?
İyi korunmuş tabii. Toprak dediğin şey zaten iyi korumak içindir.
<laughs> Anladım. Peki mesela büyüklüğüdür, ağırlığıdır, yaşı maşı böyle bilgiler var mı? Ya da ne zaman yaşamış?
Şimdi bir kere 50'den fazla bulmuş bunlar.
Nerede? Aynı yerde mi?
Aynı yerde 50 tane, ondan sonra dedim bu zaten mamutlar filler gibidir yani. Hani bunlar kendi mezarlıkları vardı. Hadi ajan ben uzuyorum falan deyip böyle kulaklarını sallaya sallaya gider orada ölürler bunlar.
<laughs> Anlıyorum.
Ondan sonra genelde hepsi 20-25 yaş civarında. Yani bu, çünkü ortadan kesince bunlar halka halka vardır.
Gencecik daha.
O halkaları sayarsın. Kaç halka varsa o yaştadır mamut.
Ağaç mamutu. Evet, <laughs> gerçekten ilginç. Peki ne yapacaksınız bunu Cenk'ciğim? Bu arada 14.000 yıllık olduğunu söylemişsin. Bunu sanki sen sıkmışsın gibi duruyor.
Ya biraz sıktım orayı da. Yani hani on binlerce yıl demeyeyim de hani bir net bir şey söyleyeyim falan. Sonuçta 1000 yılda boru değil yani.
Evet tabii yani 14.276 falan da diyebilirdin. Yine buna da şükür.
Ha bir de bu Meksika'da bu göllerin olduğu göller bölgesinde daha çok bunun mamutlara rastlanıyor. Yani bunlar gelmişler, aa göl, hadi su falan filan, birbirlerine su sıkarak öyle şakalaşırken birbirlerini boğdular diye düşünüyorum.
<laughs> Mamutlar birbirini boğuyor. Yani tabii ya da çok susadılar. Bir anda fazla su alınca tabii ne oldu? Mide ağzına kadar su doldu.
Fazla su alınca ne oldu? Battı.
Battılar. O ağırlığı da tekrar çıkartamadılar.
Ha, aynen kardeşim. Öyle bakalım yani, daha bir araştırma sürüyor. Ben fırçayla fırs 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 oradaki toprakları
Müzeye falan koyacak mısınız yoksa oraya tekrar gömecek misiniz?
yani müziğe koymayacağız yani çünkü müzik titreşiminden dolayı bu kemiklere zarar verebilir.
Anlıyorum, bugün yanlış anlama günündesin Cenk'ciğim. Çok teşekkür ediyorum. Selamlar oradaki dostlara, soran herkese.
Aleyküm aleyküm selam. Mamutlar da buradan seni çok öpüyorlar.
Ay eyvallah, sağ ol, sağ ol kardeşim. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi.
8.38 gibi bir saatteyiz sevgili dinleyiciler. Power FM'de sizlerle birlikteyiz ve şöyle bir haberlere bakacağız. Daha çok ünlülerin olduğu haberlere şöyle bir bakım yapalım Cenk'ciğim.
Evet ama 8.38 gibi derken tam 8.38 değil de ona benzeyen böyle çam yeşili gibi.
Yani tabii yani kiminin saati 37'dir henüz ki kimi daha 8.38 yeni olmuştur falan. Onları o handikapları gidermek için o şekilde konuştum.
Güzel bir konuşma. Ben not alıyorum buraya.
Bu Nicole Kidman yani çocuk adam adlı sevgili hanım kızımız Keith Urban'la evli biliyorsun Cenk'ciğim 10 yıldır.
Bilmez olur muyum canım? 10 yıl oldu.
Keith Urban bu 10 yılı kutlamak adına bir sürpriz yapmış eşine ve demiş ki 2005'teki ilk tanıştığımız dakikaların fotoğrafını paylaşıyorum. Ahan işte bu falan diye internete koymuş onları.
Şimdi bu adam bunu 10 yıl içerisinde hiç paylaşmadıysa ve şimdi paylaşıyorsa o işte bir iş vardır.
Yazıklar olsun.
Nicole Kidman koynunda yılan besliyor.
Üstelik fotoğrafta da Keith Urban iki elinin işaret parmağını ağzına sokmuş ve ağzını yardıktan sonra dilini çıkartıp ucundaki limonu Nicole Kidman'ın burnuna değdiriyor. O da burnuna o değdiği için biraz yüzünü kırpıştırmış.
Bu ilk tanıştıkları andaki fotoğraf mı?
Evet, onu tarif etmeye çalıştım. Umarım başarılı olabilmişimdir.
Güzel, başarılı oldun. Ama teyzemiz bundan sonra evlendiyse bayağı o zamanlar desperate bir durumda.
Teşekkür ederim.
Tabii Tom Cruise'dan yeni ayrılmış falan.
<laughs> Öyle mi? O zaman yeni mi ayrılmıştı?
Kim olsa evlenirim şeklinde bir durumda sanırım.
<laughs> Evet, olabilir. Başka haberimiz ne var?
Prince'in gitarı var. Bu cuma günü söylemiştik.
30 bin dolardan başlamıştı, evet.
30 bin dolarsa başlamıştı. 138 bin dolarsa satılmış.
O bayağı bir artırmışlar. Kim almış gitarı?
Kim almış bakıyoruz. 4 20'si kim?
İrsay. İrsay adlı dostumuz almış. Jim İrsay. Ya da IRSA de olabilir. Bu arkadaşımız aynı zamanda bu şey de varmış. Bu Beatles elemanlarının gitarları işte.
Evet, Paul McCartney, George Harrison, John Lennon'ın kullandığı gitarlar. Ringo Starr'ın davul seti.
Ringo Starr'ın gitarını değil davul setini almış. <laughs>
Evet. Burada Ringo Starr'ın davulcu olmasında bir payı olsa gerek.
O olsa gerek, evet. Dolayısıyla bu arkadaşımız bunları toplamış ama birisi de ya bunu kesin Jim Irsay alır. Ben gidip orada biraz artırayım şimdi 30 bin dolara konmasın bu gitara falan diye orada biraz artırıcı olarak bulunmuş sanırım.
Direkt telefonla satsa ya yani İrsay bu hani 200'e gider. Hiç çıkarttırmayla uğraştırma bizi. Oraya salon parasıdır bilmem nedir.
<laughs> Zaten İrsay dedi miydi abimiz bence tav olup direkt istedikleri parayı verecektir o gitara. Başka haberimiz var mı ünlüler camiasından?
Var bu Tom Hanks'in oynadığı ve Dan Brown'un bu neydi o? Bir şey şövalyeleri bir şeysiydi.
Tom Hanks mi? Oynamak mı?
Dan Brown'un neydi o ilk şeyi ya?
Dan Brown'un ilk şeysi şeydi.
Ünlü olan romanı hani.
Neydi o?
Neyse işte onun devamı Inferno.
Kutsal kase falan gibi bir şey değil miydi?
Ha, o kılıklı bir şeydi, bilmem ne bir şey şövalyeleri falan.
Kayıp bilmem şu bu.
Ondan sonra o 28 Ekim'de yenisi vizyona girecekmiş. Cehennem Inferno şeklinde de.
Evet.
Tom Hanks de o için hadi bak 28 Ekim'de şeye girecek vizyona. Biraz böyle PR yap da hadi boş durma hadi canım. Hadi canım yapmışlar.
Şimdi hadi bir yeni bir fragman yayınlayalım falan diye. Peki o fragmanda İstanbul'da çekilen sahnelerde var mı acaba?
Ha. Bir tık olabilir.
O izleyelim de görelim bakalım, varsa seyrederiz. Teknol camiası şu esnada özellikle saatlerin 8.44 gösterdiği dakikalarda çok merak edilen bir camiadır Cenk'im.
Evet, özellikle bisiklet seven dostlarımız için ta 5 dolardan beleşe düşen bir şey var.
Bisiklet mi?
Evet. Runtastic Road Bike Pro GPS Cycling Computer Ride and Route Tracker.
Olmaz, bunu hayatta almam. Bunu hayatta almam çünkü ben vaktiyle ona dünyanın parasını saymış bir insanım. Almayın sevgili dinleyiciler.
Ama işte ya işte beni dinleseydin şimdi beleşe so
İyi de ben 2 senedir onu kullanıyorum. Yani o zaman indirselerdi, şimdi hiç indiremezlerdi.
öyle olmaz işte, benden duyacaksın ondan sonra.
İptal ediyoruz. Neyse peki hadi 5 dolar kârda değiliz ama hadi kârdayız diyelim.
Zenge diye bir tane puzzle şey var.
Zenne ya da yenge olabilir o.
Zenli olan Zenge. Bu ama 1 dolardan düşmüş. Yani böyle kenara doğru onu oraya çekiştir, bunu buraya çekiştir. Ah puzzle oldu.
Aa evet.
Aa adamın suratı oluştu falan gibisinden bir şey.
Adamı hasta eden bir puzzle çeşididir.
Maalesef.
6 dolar evet, başka?
Bir tane fizik bazlı puzzle game var.
Fizik bazlı derken kültür fizik anlamında bu.
Kültür fiziği ha, böyle yer çekimiyle şeyli böyle telefonu böyle yana sağa sola çekip yer çekimini ayarlıyorsun ve puzzle'ı o şekilde çözüyorsun. Bu 3 dolardan beleşe düşmüş.
İyi, fena değil, 9 doları bulduk bile şimdiden.
Brainwave Zen Meditation 3 Meditative Binaural Brain.
<laughs> Tamam. Hepsini okumamıza gerek yok. İstersen bitirebiliriz.
Uzun bir isim varmış hakikaten bu ama 1 dolardan düşmüş çok da.
Bu kadar uzun isimli bir şey hayatta indirmem. Başka?
Başka başka Mail Time Pro var.
Bu kadar. Mail time.
Yeah man, it's mail time, come on.
<laughs> Yani bütün maillerimiz aynı anda oraya mı geliyor, onu anlayamadım.
Hepsini oraya doğru gönderiyor. Ondan sonra istediğin maili sen bunu, sen buraya, siz buraya geçin falan.
Ah ne güzel.
Bu 3 dolardan düşmüş.
Güzel. 9, 12 dolar etti. Yeter bugün 30-35 lira falan karımız var.
Bu da yeter. O 12 doların zaten ben açıkladığım için 10 doları benim, 2 doları da senin Erdil, 2 dolara ne dersen ye.